Polis misiniz? Hislerimi anlatabilseydim müzik yapmazdım zaten. Biz de hayır inadına varız diyorduk ve biz bu toprağın çocuklarıyız. Biraz iddialı mı oldu? Henüz emekleme çağındaki bebeği boğduk. Hayır ben mavi çizgili gri pop yapıyorum diyordum. Bir şeyler söyleme derdindeydi müziğimiz. Bu açıdan hiç poplaşmadık hamdolsun. Çarka çomak sokmaya adayız. 20 yıldır neredeydiniz yani? Sözün hakikatinden korkuyorlar. Bu en zor sorudur biliyorsun yani.
Gaziantep'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz, sağ olun. Röportajımıza başlayabilir miyiz?
Buyurun.
Sizi biraz araştırdık. Stüdyodaki ilk işiniz sanırım band tiyatroları olmuş.
Polis misiniz?
Yok, estağfurullah.
Peki.
Ve o zamandan bu zamana birbirinden güzel birçok eser seslendirdiniz.
Estağfurullah.
Bu işlere ilk başlarken neler hissediyordunuz? Şu an neler hissediyorsunuz?
Hisler öyle anlatılmaz be kolay kolay biliyorsunuz. Hislerimi anlatabilseydim müzik yapmazdım zaten. Yani kelimelerle. Dolayısıyla şöyle ifade edeyim. O günlerde Müslümanca bir dünyanın içine doğduğumuzu ama genç yaşımızla onu fark ettiğimizi, idrak etmeye başladığımız devreleri hatırlıyorum ilk yaptığımızda. Türkiye'de işte biz Müslüman insanlar, gençler olarak bizim eserlerimizi, marşlarımızı, ezgilerimizi söyleyeceğiz diye söz yazmaya kalktık, beste yapmaya kalktık. Bazen şairlerimizden güfteler, sözler aldık. Bazen de kendimiz söz yazdık. Ama besteler, beste denemeleri çok cesaretli denemelerdi genç yaşımıza rağmen. Bir avuç arkadaştık. Yani bir 3-4 kişilik bir ekiptik. Bir araya gelip böyle haftanın belli günleri bilindik ilahiler ve kasidelerin dışında neler yapabiliriz diye yol almıştık. Öyle hatırlıyorum. Kulağımızda tabii bizim yaşadığımız dönemin sesleriyle kendi sesimizi buluşturmak ve yoğurmak gerekiyordu. Ne demek istiyorum aslında daha kestirmeden söyleyeyim. Daha özgün, bize ait bir şeyler yapmak istiyorduk. Kendimize ait. Yoksa bizim bir klasik müziğimiz vardı biliyorsunuz. Geleneğimiz de vardır. Mehterimiz var, tasavvuf musikimiz var vesaire ama hayır başka bir şey yapmaya çalışıyorduk. Sosyolojik olarak, toplumsal olarak varoluşumuzu Türkiye'nin o zamanında, o anında 80'li yıllarda ilan etmeye çalışıyorduk. Biz de bu toprağın çocuklarıyız diyorduk. Niye peki böyle diyorduk? Çünkü bu toprağın çocukları yok sayılıyordu çoğunlukla. Özellikle bugün kamusal alan filan dedikleri görünür alanlarda Müslüman insanlar yok sayılıyordu. Biz de hayır inadına varız diyorduk ve biz bu toprağın çocuklarıyız. Kimileri bunu basın yoluyla, kimileri siyaset üzerinden, kimileri işte bizim gibi sanat ya da müzik yorumu üzerinden ifade etmeye çalıştı.
Uzun cevap oldu, toparlıyorum. O gün hissettiklerimizi bugün de aynen hissediyoruz dersem yanlış bir şey söylemiş olmam diye düşünüyorum. Yani hislerde bir değişme olmuyor o anlamda. Duygular aynı duygular. Ama mesela dinleyici için aynı şeyi söylemeyebilirim. Yani kendi adıma biraz iddialı mı oldu?
Yok aslında hocam.
Hani dinleyici aynı şeyleri hissetmiyorsa o onun problemi yani.
Peki sizdeki hala
Bence hissediyorlar.
<laughs> İnşallah. Hadi bakalım.
aynı heyecanınız da devam ediyor bizim gördüğümüz kadarıyla.
Eyvallah. İşin latifesi tabii. Şaka yapıyorum biraz da. Yani biz o duyguları hep taze tuttuk. Dünden bugüne çok değişmez şeyler söylediğimizi düşünüyoruz, hissediyoruz bugün de. Ne diyorduk? Tevhid diyorduk, peygamber diyorduk, adalet diyorduk, merhamet diyorduk, mazlum diyorduk, zulüm diyorduk. Yani bu temalar açısından zaman çok şeyi değiştirmiyor aslında. Dün neyse bugün de aynı şeyler devam ediyor. O yüzden belki şu olabilir, müziğin kendi içinde kendisini üretmesi ve yenilemesi gerekiyor. Bu ayrı bir konu. Yani müzikal üretiminiz devam etmeli. Yeni yorumlar, yeni eserler, yeni sesler, yeni insanlar katılmalıydı. O açıdan çok iyi bir imtihan vermedik. Onu söyleyeyim. Yani kendi adımıza sadece söylemiyorum. Evet, yani hakikaten öyle. Çok az genç arkadaşımız bu işlere heveslendi diyelim. Bizden sonra da yani biz biliyorsunuz bir avuç 3-5 arkadaş var. Sağdan saysan, soldan saysan işte 5-10 kişi. O yıllardan bu yıllara ki 80'lerin başlarında kimseler yoktu zaten biz bu çalışmaları yaptığımızda. Sonra 90'larda biraz daha arttı. 90'lar, 2000'ler bu yıllarda yeni sesler, yeni isimler, yeni yorumlar, bu tarz çalışmalar yaptılar. Eserler ortaya koymaya çalıştılar. Fakat grafiği hani ne derler ona, yükselerek devam etmedi benim gördüğüm kadarıyla. Biraz yeniden üretebilirlik, yeniden yeni sesler, yeni soluklar, yeni eserler üretme anlamında onu kastettim. Çok başarılı bir grafik izlenmedi. Yani maalesef bunun çok sebebi var tabii. Tek sebebi değil. Sadece yapanlar değil. Dinleyiciyle ilgili tarafı var bunun. İşte efendim ne diyelim, bu eserleri yapan yapımcılar. Hani işin bir de yatırım tarafı var biliyorsunuz. Sermaye tarafı var. Prodüksiyon tarafı var. Medya tarafı var. Bütün bunlar el birlikçe bu henüz emekleme çağındaki bebeği boğduk. Öyle diyelim yani.
Birçok soruya cevap vermiş oldunuz aslında.
Vay, ben uzun konuşuyorum biraz, kusura bakmayın.
Ezgilerin Yeşil Pop diye adlandırılmasını doğru bulmadığınızı gördüm. Hatta internetteki bir videonuzda Yeşil Pop falan denip de hafife alınacak bir şey değildir. Pop popüler olandır. Bizim müziğimiz hala popüler değildir hamdolsun diyorsunuz. Bu sözünüzü
Evet, <laughs> açalım. Şimdi bu bir kere şu yanlışı düzeltelim. Bu salona bu akşam gelirken de Gaziantep'e bir dostumuzun ifadelerinden Şunu açıklama ihtiyacı hissettim. Benzer bir şey sordu. Yeşil pop, yeşil pop filan dediğimiz şeyler biz bu çalışmaları yaptıktan 10-15 yıl sonra ortaya çıkan tartışmalar. Yani burada bir haksızlık ediliyor aslında. 80'li yılların başlarında yapılmış bu çalışmalardan çokça haberdar olmayan insanlar 90'lı 2000'lere doğru giden yıllarda popüler medyanın ürettiği bir kavram üzerinden, yeşil pop üzerinden bütün bu birikimi hafife almaya çalışıyor. Karikatürize etmeye çalışıyor. O yüzden ben çok kendi üstüme alınmadım o yeşil pop tartışmaları falan. Evet, doğrudur. Yeşil pop çalışmaları oldu bu camiada bizim mahallede. Şöyle pop ritimleriyle basit eserler falan yapıldı. O zaman bizim un kapanı piyasası dediğimiz piyasa biliyorsunuz. Arabeskin, pop'un falan yıldızlarını parlatan piyasadır. Oralara benzeyen, yani oralardaki pop ritimlerini hatırlatan ucuz böyle synthesizer çalışmalar vardı. Bunlar ucuz çalışmalar. Yani beste gücü olmayan, söz anlatım gücü olmayan, icra yorum gücü olmayan, niteliksiz sayabileceğimiz ya da niteliği düşük eserler. Bunlar bir avuç da olsa yapıldı bizim mahallede. Yani onlara da sözüm ona İslami müzik filan dediler. Muhtemelen bu arkadaşlar bu tür eserleri duymuş olmalılar ki böyle yeşil pop filan falan demeyi hissettiler. Yoksa bizim çalışmalarımızın birçoğu marştır zaten yani. Marşa pop denmez ki. Bu müzik cehaleti olur bunu söylemek için. Bizim ilk yıllarda 85, 86, 87'li yıllarda yaptığımız çalışmaları hala sahnede okuyoruz. Bunlar marş formunda eserlerdir. Müzikal literatürde marş bir formun adıdır. Ona yeşil pop derseniz size müzikten anlamıyor derler. Dolayısıyla bu bir. İkinci husus da şu, o röportajda verdiğim cevap biraz da ironik olarak ben şey diyordum. Yeşil pop mu yapıyorsunuz? Hayır, ben mavi çizgili gri pop yapıyorum diyordum. Yani onların bu alaycı tutumlarına alaycı, ironik bir cevap veriyordum. Çünkü onların maksadı belliydi. Yeşil pop nitelemesi bu mahallede müziğin toplumsal bir vurguyla, bazen de tırnak içinde ne diyelim ona, siyasal bir vurguyla yaşadığımız zamana, dünyaya ve ülkeye bir şeyler söylenmesini, müzik üzerinden, müzik diliyle söylenmesini bazıları hazmedemiyor. Bu ülkede de hazmedemeyenler çok oldu. Bu açıdan bizim müziğimiz biraz farklıdır. Yani biz eğlence müziği yapmadık. Dolayısıyla müziğimizin böyle bir farkı vardı. Bir şeyler söyleme derdindeydi müziğimiz. Hatta ilk zamanlar çok fazla şeyler söyleme derdindeydi. Müzik bile ikinci plandaydı diyebilirsiniz. Ama sonra bu yolculuk sürecinde müzikle söz arasında bir denge aradık, kovaladık ve güzel eserler de ortaya çıktı diye düşünüyorum. Şimdi şöyle toparlayayım. Orada verdiğim cevap, vermeye çalıştığım şey, cevap şuydu söylemeye çalıştığım. Biz Onların kastettiği popüler piyasanın popülerleri değildik. Bu açıdan hiç poplaşmadık hamdolsun. Yani çünkü poplaşsaydık zaten bizi bağrına basardı o piyasalar, bahsettiğiniz piyasalar. Biz hamdolsun hala belli bir miktar sakıncalı piyade sayılırız. O piyasalarda, müzik ve kültür sanat dünyasında öyle çok matah, çok sevilecek insanlar değiliz popüler medya açısından. Çünkü biz çarka çomak sokmaya adayız. Yani o dönen çarkları sıkıntıya sokabilecek şeyler söyleyebiliriz. Bunlar da onu çok iyi biliyorlar. O nedenle bazen alaya almak, küçümsemek, hafife almak, değersizleştirmenin bir yoludur. Bunu bilinçli yaptı birileri diye düşünüyorum ama bizim mahalleden de buna alet olanlar oldu maalesef. Yani bu tür cümleleri kullananlar. Hani Ömer Karaoğlu mu? Yeşil pop falan dedi adam. Yani ben bu çalışmaları yaptıktan 10 yıl, 15 yıl sonra duydum ben böyle bir kavramı. Zaten o kavram da ilk defa 15-20 yıl sonra çıktı ortaya. Hadi biraz daha ileri gideyim. Bir gazeteci arkadaşım, benim de iyi tanıştığım, seviştiğim bir arkadaşımın ürettiği böyle esprili bir kavramdı bu. Sonra dönemin muhabiri Savaş Ay mıydı neydi? İşte öldü gitti adamcağız, toprağı bol olsun. Savaş Ay onu bir haber dosyası yapmıştı. Çok izlenen bir televizyon kanalında biliyorsunuz programları vardı. Ondan sonra bizimkiler çok sevdi bunu Savaş Ay falan kullanınca. Ah, bir baktılar 20 yıldır bizim mahallede bir şeyler yapılıyormuş. Onlara yeşil pop diyelim. 20 yıldır neredeydiniz yani? Böyle bizim zaaflarımız var maalesef. Biraz da aşağılık kompleksiyle ilgili şeyler bunlar. Yaptığınız işleri yani hatasıyla, kusuruyla, sevabıyla, günahıyla bizimdir. Bizim yaptığımız işlerdir. Biz onlardan utanç duymayız. Onur duyarız olsa olsa.
Hocam bir de diyorsunuz hani çarka çomak sokan bir tarafımız var.
Ne var?
Sizin duruşunuz bile hani bazı insanları böyle ürkütmeye yetiyor aslında. Belki onu böyle biraz basite indirgemek için de kullanmış olabilirler diye düşünüyorum.
Estağfurullah. Ben onu diyorum ya, bu camianın çalışmalarını benden sonra gelen arkadaşlarımın yaptığı çalışmaları, diğer arkadaşlarımızın da yaptığı çalışmaları bir sepete koyup onları ne derler, değersizleştirmek istediler. Ha, bunu pek çok şey için yapıyorlar. Yani Müslümanların yaptığı bu ülkede pek çok iş için bu taktiği, bu yöntemi kullanıyorlar. Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın çağrısı, yani haddimizi aşmazsak eğer, onun daveti de, peygamberlerin daveti de hep böyle itibarsızlaştırmak istenmiştir. Yalancıdır, kahindir, sihirbazdır, şairdir demelerinin sebebi buydu. Yani sözün hakikatinden korkuyorlardı. İnsanların bu mesajı duymalarından korkuyorlardı. Biz de müziğimizle evet bu topraklarda bazı sancılarımızı dile getiriyorduk. Yani dile getirilen şeylerse birilerinin dediğim gibi dümen suyunu, tezgahını bozacak şeylerdi. Yani tabiri caizse bu müzik ve bu duyarlılığı işleyen her şey rahatsız eder bu tür insanları bu topraklarda. Bizim de işte o 80-90'larda, ben öyle diyorum, 84-85 evet aşağı yukarı 90'lı yılların başları. Bu bahsettiğim bak kısa bir dönem, 6-7 yıllık bir dönemdir. Yani henüz o firmalar, yapımcılar, şu an gördüğün sanatçıların hiçbiri yok yani camiada.
Band tiyatroları dediğim gibi. Yani onları yapıyoruz biz. Kim var? Barbaros Ceylan diye bir arkadaşımız var bizden önce. Biz ondan sonra yaptık. Hicret diye bir band tiyatrosu. Kim var? İbrahim Sadri var. Kim var? Ulvi Alacakaptan var. İşte tiyatrodan gelen.
Taner Yünücüoğlu da galiba.
Taner biraz daha sonra bize katıldı. Onlardan sonra Eşrefler. İşte bir genç grup olarak onlar birkaç sene sonra. Aykut daha öncedir hatta. Tabii Aykut Kuşkaya filan. Bu arkada Abdülbaki Kömür, atlamayalım bir Abdülbaki var ilk zamanlardan bu yana. Yani biz dediğim gibi 2-3 arkadaştık. 86, 87, 88, 89'lu yıllarda bu eserleri yaptık. Sonra diğer arkadaşlar işte katıldılar, bu saydığım isimler bu işlere çoğu. Ve yeni yeni ürünler, albümler, müzik albümleri olmaya başladı. Hani biz band tiyatrolarıyla başlamıştık biliyorsunuz. Ondan sonra müzik albümlerine dönüştü. İnsanlar daha çok bu eserleri tek bir albümde dinlemek istediler. Yani radyofonik tiyatrolarda değil de sadece ezgi, sadece marş, sadece bu eserler olsun dediler. Buna dönük üretimler oldu. Ve işte yıllar yılları kovaladı. Buraya kadar geldi, aşağı yukarı 40 yıla doğru yürüyoruz.
Allah devam ettirsin inşallah.
Yani.
Önceki eserlerinizde Kudüs, özgürlük, yoldaşlık gibi konulardan bahsediyorsunuz. Bu sıralarda yeni eser var mı? Varsa ne üzerine?
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yeni bir naat diyebiliriz buna. Bir eser var. Biraz farklı benim tarzımın, yani formumu biraz değişik diyebilirim. Daha zengin müzikal olarak, fazla böyle sahne eseri gibi seslendirme kaygısından uzak, biraz uzunca metrajlı bir eser çalışıyoruz. Uzunca bir zamandır. Bitti gibi ama stüdyo aşaması için inşallah Ramazan'dan sonra stüdyo aşamasına geçeriz diye ümit ediyorum. Kayda gireceğiz. Bunun dışında yeni bir iki eserim var. Onları da artık internet üzerinden artık. Albümleşmesi belki biraz zaman alır ama böyle birer ikişer eser birikiyor. Yani yeni eserler var. Uzunca bir ara verdik biz. Biliyorum. Ama inşallah yakın zamanda yeni eserler de dinler izleyici.
Peki bir ara akustik çalışmalar yapıyordunuz. Onlara da devam
Onlar bir kenardan altyapıları hazırlanıyor. Yani şöyle diyeyim, bir 8-10 eser gibi yapıldı. Ben 25-30 eser bir arşiv oluşturacağımızı söylüyorum her seferinde. Onun bir kısmının ön çalışmaları yapıldı. Bir kısmı kaldı. Onlar da inşallah bu önümüzdeki yıl boyunca tamamlanırsa inşallah onları bir albüm olarak bir arada duyurmak niyetimiz var. Akustik dediğimiz o. Yani yeni düzenlemelerle daha sade çalışmalar olacak bunlar. Yeni okumalarla. Ama bu yeni okumalar mesela bazıları 35 sene öncenin eserleri. Yani böyle olacak inşallah nasip olursa.
Son olarak konserlerde çeşitli eserler okuyorsunuz. Okuduğunuz eserler içerisinde şunun yeri bende ayrıdır dediğiniz bir eser var mı?
Bu en zor sorudur biliyorsun yani. Hepsinin ayrı ayrı yerleri var. Ama tabii şehit türküsü hep bizim klasiğimizdir biliyorsunuz. Şehit tahtında Rabbe gülümser. Ah binlerce canım olsaydı der. Bu eser tabii çok uzun yıllara direnen bir eser. Ve içindeki anlam vurgusu, dünyası açısından da ümit ediyorum, öyle hissediyorum. Daha uzun zamanlarda kalıcı olacak eserlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Onun yeri ayrıdır ama ben de tek tek konuştuğunuzda en az 10-15 eser daha sayarım böyle yani. Her birinin ayrı yeri var diye. Evet.
Röportajımız bu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Vakit ayırdığınız için çok sağ olun.
Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık.
Bereketli olsun. Sağ olun.